yirmi beş Ekim Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Kova burcundaki seyrine devam ediyoruz ve e, hala o entelektüel yanımızın, zihinsel e, yanımızın, e, kendimizi fikirlerimizle, yaratıcılığımızla ortaya koymak istediğimiz enerjinin güçlü bir şekilde çalışmaya devam ettiği gündeyiz. E, günün e, en önemli ve e, bizimle beraber olacak e, görünümü de Güneş'in Merkür'le yapacak olduğu kavuşum. E, Merkür Retro e, ve Güneş'le kavuşum yapacak. Şimdi öncelikle şuna dikkat edin. Merkür'ün retro olması e, geçmişte kalan bazı konuların gündeminize geleceğini gösterebilir. E, ve bununla beraber de bu ailevi bir konu olabilir, aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir. Ee, sizin geçmişte kapanıp bittiğini düşündüğünüz bir konunun tekrardan gündeme gelme durumu söz konusu olabilir. Kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla, eş, dost ne olursa olsun, hangi hayat alanınız olursa olsun. Böyle bir konunun tekrardan gündeme gelmesi demek, bu konunun artık tamamıyla iyileşmesi, kapanması ve son bulması gerektiğine dair bir enerjiyi çalıştırıyor olacaktır. Bununla beraber Ay Merkür kavuşumu Akrep Burcu'nda yaşanacak olduğu için sezgilerimizin çok güçlü olacak olduğunu, bir şeyleri hissetme, algılama enerjimizin güçlü ve kuvvetli çalışacak olduğunu, belki arkamızdan dönen dolaplarla ilgili bir yüzleşme yaşayabiliriz. Dedikodular, medikodular falan böyle gizli düşmanlar ortaya çıkabilir. Ama bununla beraber yazmak, anlatmak, konuşmakla ilgili konularda başarılı olacak olduğumuzu, entelektüel yanımızı son derece akıllıca sergileyebilecek olduğumuzu gösteren de bir enerji. Güneş-Merkür kavuşumu e, objektif bir biçimde eleştirmeyi getirir. E, hayatımızda eleştirmek istediğimiz konular, kişiler varsa bugün bunları gerçekleştirebileceğimizi anlatırken kendimizi de başkalarının bizi gördüğü gözle e, görme eğilimine sahip olabileceğimizi, bunu çok kolay başaramadığımızı biliyorum. Bu çok kolay başarılabilen bir şey değil. Ama Merkür Retrosu bunu da beraberinde getirecektir. Ee, yüksek enerjiyle hareket edebiliriz. Ne söylüyorsak, ne düşünüyorsak e, buna inanıp o bilgi doğrultusunda karşı tarafı da ikna edebileceğimizi e, anlatıyor. E, algılarımızda oldukça bir güçlenme durumu söz konusu olacak. Zihinsel anlamda kendimizi ortaya koyma enerjimiz oldukça güçlü, kuvvetli. Bununla beraber konuşurken elimizi, ayağımızı böyle el, ben zaten çok severim elle farkındaysanız konuşmayı ama zaten benim Merkür'üm ikizlerde. Yani ister istemez Konuşurken hareket halinde olmak e, <laughs> durduramam. E, ama bununla beraber Güneş-Merkür kavuşumu da bunu verecektir zaten. Sorgulayıcı olabiliriz. E, sorgulayıp dinlemek, en derinine inmek, bazı konularda en derin bilgiye sahip olarak bir ilerleme isteği içerisinde e, olabiliriz. Sorular sormak ve cevaplarını alma eğilimi beraberinde olacaktır zaten. E, hedeflediğimiz konular hakkında konuşmak isteyebiliriz ve bu hedeflediğimiz konulara doğru giderken de Akrep Burcu gibi e, sabit, tutarlı ve güvenilir adımlar atmak isteyebiliriz. Yalnız e, burada bakın e, geleceğe yönelik planlar yapmak, düşüncelerimizi ortaya koymak, bir şeyler hakkında konuşmak, e, niyetlerimizi belirlemek adına e, evet güzel bir gün. Bir şeyler paylaşmak adına güzel bir gün. Ama paylaşmış olduğunuz şeylerde eğer uygulamaya dönmek varsa, karar verip harekete geçmek varsa, e, bunun için Merkür Retrosu bitmeden harekete geçmemenizi tavsiye ediyorum. E, nasıl bir yol çizeceğiniz e, ya da nasıl bir ilerleme içerisinde olacağınıza dair planlamak, programlamak, projelendirmek e, adına, yazmak, çizmek adına okey. Ama karar vermeden önce Merkür Retrosu'nu bekleyin bir. İkincisi, gerçekten bunu istiyor musunuz? Gerçekten bu konuyla ilgili atacak olduğunuz e, adımlar ya da e, vermiş olduğunuz karar sizi gerçekten tatmin ediyor mu diye bir iç sesinize dönerek, orayı da bir ölçerek, tartarak, biçerek, oradan da onay alarak bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterin. E, Güneş-Merkür kavuşumunun Akrep Burcu'nda yaşanacak olması e, bu tarz durumlarla ilgili biraz daha sezgisel hareket etmemizin bize fayda sağlayacak olduğuna da işaret ediyor açıkçası. Evet, e, bugün bol bol iletişimli, bol bol konuşmalı, görüşmeli, yazışmalı bir enerjide olabileceğimizi gösteriyor gökyüzü. Özellikle Güneş'in e, Merkür'le kavuşacak e, olması e, bazı konularda kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuza e, da işaret eden bir gösterge. Evet, günün enerjisi bu şekilde. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur ve mutlulukla geçsin hafta sonunuz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.